Arkadaşlar e, bu boncuk çantadan yapacağız. Bütün detayları, bütün bilgileri e, size videomda açıklayacağım. Bunun ebatı, şekli, boyu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben minimal bir şekilde tuttum. Mesela ben bunun boyunu bir tık daha uzatacağım. Kapak kısmını bir, iki, üç, dört, beş yapmışız. Yan bir, iki yapmışız. Genişlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sıra yapmışız. Bu şekilde boncuk çantamız. Bence çok güzel oldu. Çıt çıtını daha takmadık. Çıt çıt içinde ayrıyetten bir video çekeceğim sizlere. Tekrar böyle. Bence güzel oldu. Şimdi hemen başlayacağız. Arkadaşlar herkese merhaba. Lotus hobi evi nokta com sayfama hoş geldiniz. Ee, şimdi sizlerle beraber e, kartlık mini cüzdan yapacağız boncukta. on milim boncuğum mevcut. sıfır elli veya sıfır altmış milim misina kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bunlar. Hemen başlayalım. Kanalıma abone olmayı ve sayfamı, e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. İnstagram sayfamda aynı şekilde ismimle başlıyor. E, hemen dört boncukla başlıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört boncuk taktım. Şöyle diğer misinamın ucunu da elime alıyorum. Misinamı tamamen çekmiyorum. Tekrar geri bırakıyorum. Ve şöyle halka yaptım. Diğer misinamı da içerisinden geçirdim. İki misinamın ucunu birleştiriyorum. Ve burada iki misinamın ucunu eşit yapıyorum. Yaptıktan sonra halkamı, şurada halkamı boncuğun içerisine gizledim. Hemen şöyle sabitledim. Hemen ardından bir misinama iki tane boncuk takıyorum. Buna bir taktım. Bu misinama da iki tane boncuk takıyorum. Bir ve iki. Tekrar bunu halka yapıyorum. Halkamı tekrar yaptım. Diğer misinamı da içerisinden geçiriyorum. Ve bu şekilde tekrardan misinamın ucunu sabitleyeceğim. Hemen sabitledim iç kısımdan.
Bu şekilde bir saniye hemen şuradan bir tane kartımı alıyorum. Şöyle kartımı aldım. Kartımın ebatına gelinceye kadar bu şekilde birine iki, birine tek boncuk takacağım. Buna bir boncuk taktım. Hangi misinaya iki taktınız hiç önemli değil. Buna da iki tane boncuk takıyorum. Bir ve iki. Tekrar halka yapıyorum. Hemen misinamı içerisinden geçirdim ve bu şekilde tekrardan halkamı boncuğun arasına, orta kısmına getirdim. Bu şekilde mesela kartımız böyle birkaç sıra daha yapacağım. Sonra da bir üst sıraya çıkacağım. Tekrar tek boncuk taktım. Diğer misinama da iki boncuk takıyorum. Bir ve iki. Anneciğim sallamasan.
Tamam.
Hemen misinamı içerisinden geçiriyorum. Geçirdim ve halkamı, evet, küçük bir kayma oldu. Hemen misinamı halkamı yaptım ve diğer misinamın içerisinden geçireceğim. Çok özür dilerim. Tutamadım. Ve geçirdim. Tekrar halkamı içerisinde sabitledim. Hemen şöyle gösteriyorum. Tekrar bir misinama bir tane takıyorum. Bir misinama da tekrar bir tane taktım. Diğer misinama ikincisini takıyorum ve halka yapıyorum. Halkamı yaptım ve içerisinden geçirdim ve böyle sabitliyorum. Şimdi kartımız burada. Ebatı son bir tane yapıp bir üste çıkacağım. Hemen bir tane boncuk, bir misinama üç tane boncuk takıyorum arkadaşlar. Bir üst sıraya çıkacağım burada. Bir, iki ve üç. Tek misinama üç tane boncuk taktım. Halka yaptım. Ve diğer misinamın ucundan çıkardım. Ve burada halkamı sabitliyorum. Bu şekil. Şimdi bizim normalde buradayken boncuklarımız, şimdi misinamız pardon misinamız yana geldi. Şimdi yanda olduğu için şöyle kartımızın ebatını görüyorsunuz, gayet yeterli. Ve bir üst sırayı yapacağız. Hemen bir üst sırayı yapıyorum. Bir üst sıraya geçmek için de şöyle, hatta burayı tekrar göstermek istiyorum size arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya nasıl çıkarız diye.
Hemen tekrardan gösteriyorum. Şimdi bizim bu şekilde misinalarımız ortadaydı. Şimdi benim bir üst sıraya çıkmam için herhangi bir tane misinama üç tane boncuk takacağım. Şimdi herhangi birine üç tane boncuk takıyorum. bir, iki, üç ve halka yaptım. Ve misinamı diğerinin içinden geçiriyorum. Ve halkamı sabitliyorum arkadaşlar. Şimdi yandayız artık ve halkamı içerisinde sabitledim. Ve misinalarım yana geldi. Bunu istediğiniz boy sekiz milim, on milim, on iki milim boncuk da yapabilirsiniz. Şimdi burada dışarıdaki, bu içerideki misinamız, bu dışarıdaki misinamıza üç tane boncuk takıyoruz. bir, iki ve üç taktım. Hemen bir halka yaptım ve misinamı içerisinden geçirdim. Ve şu an sıkıyorum, misinamı içerisine aldım ve bir üst sıraya çıktım. Şimdi bizim burada her zaman yaptığımız gibi misinamızı L şekline getirmemiz lazım. Alttaki olan misinamızı yürütüyoruz. Üstteki misinamıza boncuk takıyoruz. Hemen alttaki misinamıza dibinden gelen şu boncuğa misinamı geçiriyorum. Ve buradan çıkardım. Ve misinamız şöyle L şeklinde oldu arkadaşlar. Şöyle tekrar yakından göstereyim. L şeklinde oldu. Üstteki misinama iki tane boncuk takacağım. Başlarken üç, biterken iki ile biteceğiz. Şimdi iki tane boncuk taktım ve halka yaptım. Bu şekilde hemen misinamı halkamın içerisinden geçirip bu şekilde sabitledim. Devam ediyorum. Alttaki misinamı yürütüyorum buraya kadar. Üstteki misinama iki tane boncuk takıyorum. Hemen alttaki misinamı dibinden gelen boncuğa yerleştiriyorum. Geçirdim. Ve üstteki misinama da iki tane boncuk takıyorum. Yani çok pratik bir çanta arkadaşlar. İsterseniz elinizde tutmak için cüzdan olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de zincir takıp mini çanta olarak da kullanabilirsiniz. Ben mini çanta olarak kullanıyorum. Şu şekilde devam ediyorum. Sonunda göstereceğim. Ondan sonra da tamamlayıp hepsini, kapağını ve yan kapamasını göstereceğim size. Hemen bunu da alttan yürüttüm alttaki misinamı.
Üstteki misinama şimdi boncuk takıyorum. İki tane boncuk takıyorum. Son sıraya kadar beraber yapalım. Ondan sonrasını da tamamlayıp gelelim. Hemen halkamın içerisinden alttaki misinamı çektim ve halkamı sabitledim. Tekrar alttaki misinamdan misinamı alttaki boncuktan geçirdim. Üstteki misinama iki tane taktım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, faydalı buluyorsanız da yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimden geldikçe sizler için video hazırlamaya çalışıyorum. Şöyle malzeme satışını yapıyorum. Boncukları yapmak istediğiniz boncuk çantaları e, benden sipariş verebilirsiniz. Tekrar alttaki misinamdan boncuktan geçirdim. Şimdi biz üstteki misinamıza değil de yandaki misinamıza iki tane boncuk takmamız lazım. Bir üst sıraya çıkabilmek için. Hemen bir, iki halkamı yaptım ve misinamı şu şekilde sabitledim boncuklarımın içinde. Şöyle gördünüz. Şimdi tekrar bizim misinalarımız üst taraftaki boncukta. Şimdi benim üst sırayı yapmam için dışarıdaki misinama üç tane boncuk takıyorum. bir, iki, üç. Hemen halkamı yapıyorum. Ve misinamı da halkamın içerisinde boncuğun arasında gizledim. Halka olayımızın sebebi çantamızın daha sık, daha muntazam durması için. Hemen tekrar aynı mantıkla ilerliyoruz. Alttakini yürütüyoruz. Şu boncuğa kadar, üsttekine boncuk takıyoruz. Sonuna geldiğimiz zaman yürüttüğümüz misinamıza dışta kaldığı için iki tane boncuk takıyoruz. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Bir üst sırada da üç boncuk takıp tekrar bu şekilde ilerliyoruz. Çantamızı şu şekilde kartlarımızın içerisine girebileceği şekilde uzun bir şekilde yapıyoruz ve kaç sıra olduğunu da anlatacağım. Bunu tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben hemen tamamladım. Son sırayı da beraber kapatmak için bekledim. Ortalama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sıramız oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de uzunluğumuz var arkadaşlar. Hemen dışarıdaki boncuğuma iki tane misinama iki tane boncuk takıyorum ve kapamayı yapacağız. Beraber de bağlayacağız. Hemen halkamı yaptım. Hemen misinamı da içerisinden geçirip sabitliyorum.
Hemen sabitledim şöyle. Şimdi şöyle küçük bir tüyo vereyim arkadaşlar. Şöyle halkalarım hiçbir şekilde dışarıda görünmüyor. Halkalarımı her zaman misinanın tam boncuğun tam ortasında gizliyorum. Şimdi hemen bağlama işlemi yapacağız. Bağlama işlemini de sizlerle bir tekrar bir göstereyim. Hemen buradaki boncuğumun içerisinden misinamı geçirdim. Hemen dibindeki boncuktan yandan geçiriyorum. Geçirdim ve çektim buradan. Bu üstteki misinamı da hemen altındaki boncuktan geçirip iki misinamın ucunu aynı noktada buluşturuyorum. Şöyle hemen çektim. İki misinamın ucu da aynı yerde. Hemen düğüm işlemini yapıyorum. Şimdi hemen kapak kısmına başlayacağız. Şöyle bir, çok özür dilerim, misinamı alamadım. Şöyle iki düğüm attım ve üçüncü düğümümü atacağım. Ve attım. Sabitledim ve buradan da kesiyorum. Şimdi benim kartlığımı koyuyorum bu şekilde. Şurada iki boncuk kalıyor. Kalacak. Şu şekilde duracak. İki boncuk kalacak. Birine iki, birine tek takacağız. Hemen önce bir kapak kısmımızı halledelim. Şimdi buradan bir, buradan bir, ama kapağın inceliği, kalınlığı size kalmış arkadaşlar. Ben biraz geniş yapacağım kapağımızı. Birkaç sıra o şekilde ilerleyeceğim. Hemen ilk boncuğuma değil, ikinci boncuğuma misinamı geçirdim. İki ucunu da eşitliyorum. Hemen eşitledim. İstediğim uzunluğa gelene kadar git gel yapıp uzatacağım. Şimdi hemen ilk misinama, dışarıdaki misinama üç tane boncuk takıyorum. bir, iki ve üç. Hemen halka yaptım. Şöyle biraz itiyorum. Diğer misinamı içerisinden çektim. Halkalarımın, misinanın uçlarını eşitliyorum. <clears throat> Ve burada sabitliyorum arkadaşlar. Hemen sabitledim. Devam ediyorum. Hemen alttaki misinamı gelen boncuktan geçirdim. Şu şekilde arkadaşlar. Biz kapağımızı şimdi istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapacağız. Hemen iki boncuk takıyorum.
Bir, iki. Halkamı yapıyorum ve misinamı içerisinden çekiyorum ve burada sabitliyorum. Misinamı içine hapsettim şu şekilde. Tekrar devam ediyorum. Şu son boncuğu yapmıyoruz. Buraya gelene kadar yapacağız şimdi. Hemen misinamı alttakinden geçiriyorum boncuğumdan. Üstteki misinama da iki tane boncuk takıyorum. Şöyle bir ve iki. Halka yaptım. Halkamın içerisinden de diğer misinamı geçiriyorum. Ve sabitliyorum. Halkamı boncuğun içerisinde sabitledim. Yani bunun ebatının uzunluğu size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz ebatta yapabilirsiniz. İstediğiniz uzunlukta, istediğiniz kısalıkta yapabilirsiniz ya da istediğiniz genişlikte. Ben burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra yapmışım. Siz altı sırada yapabilirsiniz. Ama beş sıra yapmayın çünkü e, tahminimce beş sıra kartınız girmeyecek. Ama ben kartımın birazcık daha rahat olmasını istedim. Şu şekilde göstereyim. Daha rahat oldu. Hemen iki tane boncuk takıyorum. Halkamı yapıyorum. Ve misinamı içerisinden geçirdim. Son boncuğumdayım şimdi arkadaşlar. Son boncuğuma da alttaki misinamı geçiriyorum. Üstteki misinama değil de son taktığım misinama iki boncuk takıyorum. Çünkü bir üst sıraya çıkmam lazım. Bir, iki halka yaptım. Yani dışarıdaki misinama boncuğumu taktım. Üstteki misinamı çekiyorum ve sabitliyorum. Ve sabitledim. Şimdi misinam tekrar üst kısımda durdu. Şimdi dışarıdaki misinama iki tane boncuk takıyorum. Ay pardon, üç tane boncuk takıyorum. Bir, iki ve üç. Bu şekilde ilerliyoruz. Hemen misinamı çektim. Şu şekilde çeviriyorum ve boncuğumu sabitledim. Şimdi tekrar şu boncuğa gelene kadar devam ediyorum. Orayı da göstereyim. Ondan sonra bitirip gelelim. Şöyle geçirdim. Tekrar misinamı bu şekilde boncuğumu çevireyim. Şimdi kamerada önümde olunca rahat hareket edemiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Oturduğunuz zaman bu cüzdanı bir saat içerisinde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bir saat içerisinde boncuk cüzdanınız hazır olur. Hemen misinamı içerisinde gizledim halkamı. Çok özür dilerim. Kameram habire sallanıyor. Arkadaşlar destekleriniz benim için çok kıymetli. Elimden geldikçe sizlere video çekmeye çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İnstagram sayfam lotus hobi evi nokta com satış sayfamdır. Malzeme satışı yapıyorum. Hemen şöyle sabitledim ve son boncuğumdayım arkadaşlar. Tekrar misinamı taktım ve dışarıdaki misinama iki tane boncuk takıyorum. Bir ve iki. Halka yapıyorum ve üstteki misinamdan çekiyorum ve sabitledim. Tekrar misinam yanda durdu. Şimdi son e, sıra değil arkadaşlar. Şimdi ben tekrar üste çıkmayı göstereyim. Dışarıdaki misinama üç tane boncuk takıyorum. Hemen üç tane boncuğumu takayım. bir, iki ve üç. Üst sıraya çıkıyoruz burada. Taktım ve misinamı çektim. Tekrar sabitliyorum. Şimdi ben kapağı istediğim uzunluğa gelene kadar yapacağım. Şu şekil göstereyim. Kapağımın genişliği bu şekilde olacak. Ben hemen bunu tamamlıyorum, geliyorum.